Bir giyme.
Biz ayakta mı duracağız Oğuz? Koltuk moltuk yok muydu? Aa.
Çık Oğuzlar'a git, Turabi elendi zaten, sana ihtiyaçlar var kırmızı takıma. Gel. Arkadaşlar kanala hepiniz hoş geldiniz. Uzun süre sonra kavgasız, gürültüsüz, polemiksiz, rekabetsiz bir video ile karşınızdayız. Yani şimdi rekabet var ama birbirimizi görmediğimiz için art niyetli bir rekabet yok. Birbirimizi görmeyeceğiz derken ne biliyor musun?
Hayır.
Oğuz anlatsana. Bugün senden dinleyelim. Bugün ne yapacağız biz?
Oğuz ne yapacağız?
Önünüzdeki fanusların içerisine koyduğum şeyleri bilmeye çalışacaksınız. Neden güvenmiyorsun?
Şu kadarcık güveniyorsam bak şu, şu kadarcık güveniyorsam.
İkimizde de aynı ürünler mi olacak? Bilen...
Peki ne kazanacak?
İlk bilen kazanacak. Ee,
Sus bir adam anlatsın ya.
Bir dakika oğlum. Ha.
iki fanusa da aynı şeyleri koyacağım. Kazanana gram altın.
Vereceğiz bak net. Ben şimdi kazanırsam ne olacak? Ben kazanırsam da damada gram altın vermeme ödülüm gelecek bize.
Bence öyle olmalı yani Oğuz. Mantıklı değil bir kere.
Sen kazanırsan da bu sizin kral vezir videosundaki hani ikincisini çekecektik ya, oradaki kral siz olun.
Beğeni sayısını beklemeyeceğiz diğerindeki. Tamam.
Ama Oğuz böyle bir şey var mı ya?
Şu an uydu.
Tamam o zaman ben kazanırsam hem kral hem gram olsun o zaman. Daha adaletli olur bence.
Ben susuyorum Oğuz.
Kabul mü? Tamam Oğuz.
Yönetici sen Oğuz ne derse o, ben karışmam.
Teklif sundum, bence güzel bir teklif Oğuz.
Ben karışmam.
O zaman bir sonraki kral vezir videosunda kral olmak için yarışın.
O zaman ödülü altını...
Ödül olsun ama Oğuz ben...
Tamam, o kazanırsa bir tane gram altın da vereceğiz. Hatta bırak şunu bir kumcuya götür getir. Allah Allah. Ondan sonra başlayalım videoya. Şimdi damat kazanırsa bir tane gram altın artı krallık.
E ne?
Ben kazanırsam direkt krallık para vermeme ödülü. Ödül olarak para vermeyeceğim. Param gitmeyecek. Tamam okey. Gözümüzü neyle bağlayacağız?
Şimdi bir bandanamız bir de göz bandımız var.
Niye iki bandanamız yok veya göğüs bandımız iki tane yok?
Taş kağıt
Sen
taş kağıt makas
Bir
böyle her şeyi sorgular
yapacaksınız.
tane, hayır bir tanesi görüyor falan mı acaba?
mısın?
Taş kağıt makas yapacaksınız işte, birini vereceğim.
Tek mi üç mü? Tek olsun ya, üç lazım.
Tek.
Montajda bak tek dedi adam. Montajda bu adam yoruluyor çünkü.
Gözlerimin içine bak ilk önce.
Hazır mıyız?
Hazır hazır.
Dönek mi?
Ne yaptı mı o?
O yaptı.
Ben yaptım.
Dön. Değiştirdim lan.
Hayır vallahi değiştirmedim. Ben bandanayı istiyorum. <laughs> Bu arada istiyorsan gözüne bir takalım bak, görmüyor. Sadece diğerinin üstündeki yazıyı görünce sen de bandanayı istemeye.
Yazı mı var onda? Oğuz Fanus.
Heh, doğru.
bir sıfır.
Oğlum çok Allah.
Nasıl göreceksin Allah belanı.
Oğuz bunu güvenli bir yere mi koydum?
Evet.
Artık insanlar şunu desin.
En arkada mı?
Ne kadar da beraber güzel eğleniyorlar.
Bunun gözü açık mı lan?
Değil.
Yemin ettim doğru tamam.
Vallahi ettim. Yani desinler ki vay be, şunlara bak nasıl da mutlular, nasıl da eğleniyorlar. Biz de böyle ol desinler.
Oğlum ya.
Anlaşalım gel anlaşma, bu video ile video. Gerçekten beraber eğlenmeyi deneyelim. Tamam. Yeni bir çağ başlıyor.
üç, iki, bir, başla.
Fanısı mı? Ya hareketli bir şey çıkarsa içinden.
Çay.
Hayır.
Çay.
Çay mı? Ne yaptı o?
Damat bildi.
Kanka. <laughs> Ne yaptın ki? Daha ben ne zaman başladık kamera?
Yedim. Yedim bak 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 bak.
Bırak.
Dur bak bak.
Tamam yemiş. İnanıyorum, <laughs> inanıyorum.
Bak bak.
Vallahi inanıyorum.
Kanka dokundum, sonra kokladım. Gitti mi?
Burnun da mı açık senin?
Burnum açık oğlum.
Sen şu an gözlerin açık mı?
<laughs> Yok oğlum kapalı. Hiç açmadım ki. Odaklanacağım dur. Oğlum yaslandım, duvar yamuk. Oğlum rüyamda dün bana musallat oldular, git lan.
Bana da, beni de korkuttular dün.
Yemin ben çok korktum ya.
Ne ne oldu, ne gördün?
Kanka şu an tam hatırlayamıyorum ama acayip şeyler oldu ya.
Ben bir uyandım, boynuma bir şey dokunuyor gibi böyle.
Ben de evet. Vallahi gerçekten hissettim.
Sonra kalktım sebepsizce birden mutfağa gittim, bir şeyler yemeye başladım. Ekmek arası peynir yedim sabahın beşinde. Sonra sorguladım kendimi.
Niye böyle oluyor acaba? Hatta olay çok ciddileşti. Sana söyledim. Bir tane dedim hoca bulalım dedim. He bak sonunu hatırladım. Dedim bir hoca bulalım. Lan Yavuz bu bana saldırıp duruyor ya. Alt tarafı bir ürün bildik ya.
Kolum çıktı galiba.
Başla.
Fanus yok.
İyi iyi iyi.
Oğuz fanus yok ki. Oğlum nerede?
Önünde, önünde.
Anneciğim. Ay.
Sıvı sabun. E.
Değil.
Deterjan.
Değil.
Mintak.
Değil.
Yumuşatıcı.
Değil.
Jöle. Saç jölesi.
Değil.
Şampuan.
Değil.
Oğlum elli lan bu.
Duş jeli.
Evet.
Ay, tadı.
Tadına mı baktı gerçekten bunun?
Ben direkt oğlum güzel kokmuyor mu ama?
Güzel ama yani tadına bakmazsın.
İçine tükürebilir miyim?
Yok. Dur peçete vereyim.
Oğuz peçete yok mu elimizi silmek için?
Kanka o ben Sprite sandım kokunca.
Oğlum hep sıvı sabun falan dedi ya, o yüzden bakasım gelmedi.
Aynen. üç, iki, bir.
Isıttın oğlum bunu.
Başla ama hemen konuşmayın.
Bu ne oğlum?
Asitli bir şey bu.
Oğlum bu kötü lan.
Oo, duş jelinin kokusu kalmış bak hele.
Bu ne lan?
Kanka bu karışım mı yaptın?
Yok.
Karışım oğlum, bu kok değil lan.
Değil.
Bu bir şey değil ki. Gazoz değil mi?
Değil.
Fanta?
Değil.
Camsil mi?
Değil.
Kola kola. Kola lan bu. Kanka kola değil mi bu?
Değil.
Neye güldünüz? Nasıl tadı?
Oğlum çamaşır suyu.
Değil.
Deterjan. Mintak. İçeceksin. Oğlum biz nasıl?
Yüzey temizleyici mi bu?
Değil.
Oğlum öyle bir şeyse içtim lan. Oğlum böyle yapınca ses geliyor Oğuz.
Oğlum kötü değil ki.
Bu diş şeyi mi la?
Değil.
O da değil değil mi? La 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 la.
Damat, ipucu mu alsak lan?
Hı? Nasıl harf alabiliyor muyuz? Kanka hiçbir şeye benzemiyor tadı.
Oğuz yenilebilen, içilebilen bir şey mi bu?
İçilebilen bir şey.
Ya içsek sağlığımıza zarar gelmez değil mi?
Yok.
Oğlum ben ilk defa böyle bir şey içiyorum Oğuz. Gidip de bana şeyden aldıysan, semtin dışına çıktıysan ben bilemem.
Powerade mi bu?
Değil.
Enerji içeceği.
Değil.
Kanka bu şey mi?
Hangi söylediğimizde Oğuz?
Al yakınız zaten.
Deterjandan mı yaklaştık, enerjiden mi?
Kesin elimize aldık ondan bahsediyor. Oğuz bu şey mi? Soğuk çay mı?
Değil.
Bitki çayı?
Değil.
Bu bir içecek Oğuz.
Evet.
Salak mısın ya? Ne ya? Ne bu? İçecek zaten.
Ya sana ne oğlum? Derdin ne lan? Sana ne?
Ben bulacağım.
Bulamazsın oğlum ya. Kanka bu soğuk içecek, soğuk çay.
Ellerinizi bir gösterin.
Söyledim ya onu.
Soğuk Didi.
Damat sen de göster elini bir.
Kola.
Değil.
Bu yeni koladan, senin paylaştığından.
Değil.
O da mı değil? Enerji içeceği.
Nazo.
Değil.
Nazo.
Değil.
Enerji içeceği de mi değil?
Bitki çayı da değil.
Bu çay çay yok.
Şey mi lan bu? Hayır ben biliyorum. Buldum.
Son bir tane kaldı.
Şampanya alkolsüz kokteyl.
Değil.
Aa, nasıl ya?
Fanta değil, kola değil, gazoz değil.
Soda.
Değil.
Oğlum soda değil.
Soğuk çay değil.
Gazoz değil. Bu şey mi? Dur.
Fanta Cola Didi değil.
Dur bekle, ipucu isteyelim mi, biraz da uğraşalım mı?
Dur bekle.
Çok ipucu verdim zaten.
Bekle, sus sus.
Çok mu verdin?
Bir sus, odaklanabilir miyim? Dur.
Şerbet mi bu?
Sus. Bir odaklanıyorum ya. Oğuz içe içe.
Zararlı bir şey değil.
Zen mi bu? Parçacıklı olan.
Değil.
Dur bileceğim lan, yaklaştım.
Meyve suyu. Kanka başka bir şey kalmadı. Oğlum dik, diksene kafana ya.
Dur ben yaklaştım, dur vallahi geliyor.
Pas, pas diyebilirsiniz.
Dilimde dur. Dur. Yok dur dilimde. Yeminle tadında dur. Oğuz dur vallahi biliyorum, dur dur dilimin ucunda dur sus.
Ha Lolo bildi. Kanka kok... Şey mi bu? Tonik mi?
Değil.
Peki tamam dur. Damat. İpucu isteyeceğim. Hazır mısın?
Dur be ya.
İsteyelim mi?
Bir sus be adam be.
Ya ikinize de birer soru sorma hakkı veriyorum.
Tamam. O zaman benim sorum bitene kadar bu cevap veremiyor. Doğru mu?
Öyle bir şey yok.
Bu daha önce bizim çalıştığımız kafede satılan bir şey mi?
Damat.
Benim sorum yok.
Sorulan sor da öğrenek.
Mevlüt hayır.
Damadın yerinde ben sorabilir miyim?
Sor.
Bu bizim normal vakitte hiç içtiğimiz bir şey mi?
Kısmen.
Oğlum benim dilimin ucunda biliyorum ya, dur bir sus.
Pas diyebilirsiniz bu arada. Çok uzadı biraz.
Hayır demeyeceğim.
Tamam.
Oğuz ipucu versin mi damat?
Bir dakika kardeşim ya. Beni bir otuz saniye sal. Ya biliyorum ya, ne bu ya? Vallahi dilimin ucunda.
Erimiş meybuz mu lan bu?
Değil.
Gazlı bir içecek mi bu?
Evet.
Gazlı bir içecek.
Schweppes.
Değil. Çok yaklaştın ama.
Markayı mı bilmek zorundayız?
He marka aynen.
Nasıl marka la?
Marka. Kola Fanta gibi bir marka.
Öyle olmaz oğlum, markayla olmaz ki ama.
Sen Powerade.
Torku.
Değil, değil.
La torku <laughs> yumruğu yiyeceksin ya.
Gazlı, gazlı.
Schweppes değilse...
Oğlum bu nasıl bir içecek? Red Bull?
Değil.
Nestle.
Ya kanka bir mantıklı düşün. Bu marka sadece bunu üretiyor.
Olabilir oğlum.
Başka bir şey üretmiyor.
Tamam mı?
Değil mi Oğuz?
Yok sadece bunu üretmiyor.
Ha, ne oldu?
Üretiyor.
Oğuz.
Bunu sadece bu marka üretiyor.
Oğlum cam, cam suyu mu la bu yoksa?
Sabah beri içiyor, saçmalama. İpucu mu alsak?
Bence pas değil.
Hayır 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 ben pas demiyorum.
Pas ya, pas de. Dur ben bileceğim şimdi.
Kanka biraz ipucu.
Oğlum bu bir gazoz. Kesin bir gazoz. Gazoz neyin gazozu?
Bence gözlerinizi açıp bakın. Eline bak. <laughs>
Aa. Hmm, bakayım eline. Oo.
Kanka bu içinde jelli bir şey vardı, o mu bu?
O değil işte, ben dedim.
Zen.
O markanın bize başka bir ürününü söylesin, biz bulmaya çalışalım. Kabul mü?
Bence
Fanta ve kola gibi ürünler üretiyor.
O markanın bize başka ürününü söyle, biz bulalım bunu.
Fanta ve kola gibi ürünler üretiyor işte.
biz bunu pas diyelim.
Cola Turka.
Değil.
Fruko değil, o değil.
Dimes.
Pepsi değil.
Pepsi.
Yedi gün.
Evet.
Ana. Yedi gün bu.
Evet.
Neyi oğlum bu yedi günün lan? <laughs> Ne bu?
Bu
Yedi gün.
Gazoz. Bu gazoz. <laughs> Bu gazoz Oğuz bu.
Yedi günün gazozu mu bu?
gazoz değil.
Birader at şunu.
Oğlum bu nasıl bir şey oğlum ya?
Üretmesin o markaya söyle.
Boykot, boykot.
Lan keşke göz bandını ben seçseymişim. Umarım Oğuz bu sefer çabuk gelir. Oğlum ben bir daha bunu çıkartmayacağım.
üç, iki, bir, başla.
Kurabiye.
Değil.
Değil lan.
Bu ne lan? Kurabiye oğlum. Kıtıraks mı bu?
Değil. Bakma lan böyle.
Ananı satayım. Mama, köpek maması.
Evet.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
<laughs> Açın bakın bir.
Niye? <laughs> Niye yiyorsun hep? Sen onun tadını nereden biliyorsun?
Kedi maması değil de.
<laughs>
Kokusundan anladım.
Birader keçi boynuzuna daha çok benziyor koku. Gel buraya gel. Gel gel. Ne oldu?
Midem bulanıyor.
Yeme oğlum, gördüğün her şeyi hemen löp löp atıyorsun ağzına. Atma.
Kurabiye zannettim be oğlum.
Üzücü bir hikaye ya. <laughs> Ben dedim ama her gördüğün elinden. Az önce ben duş jeli yedikten sonra bak birini ağzıma atıyor muyum direkt? <laughs>
Bu arada üç bir.
Hatırlatma, midem bulanıyor. Oğlum midem bulanıyor. Sus hatırlatma vallahi, hatırlayınca kusasım geliyor.
Sen niye köpek maması yedin az önce?
Oğlum kurabiye zannettim, dokundum yumuşaktı ya.
Tamam da. Tamam da. <laughs> Tüm attın mı ağzına? <laughs> Tüm attın mı ağzına?
Attım oğlum, ısırdım yarısını. Çiğnedim. Sonra kokuyu, kokuyu anımsadım.
Neye benziyor? Neye benziyor tadı?
Tadında sıkıntı yok.
Koku.
Kokusu, kokusu mide bulandırıyor.
Sakatat gibi o zaman. Sakatatlar da öyle ya, tadı normal kokusu.
Bu yüzden sakatatatatat yemiyorum.
Yemiyor musun sakatat?
De böyle bir değişik oldu.
Oğuz!
Neyiz biz, avatar mı? Hadi oğlum.
Damat Şirine ile tatsız olaylar yaşamış, gel. <laughs>
Anlatıyorsun lan sen. Hadi oğlum çöz.
üç, iki, bir, başla.
Yumurta!
Değil.
Bıldırcın yumurtası.
Oğlum. Kanka bir dur yeme ya. Ben de <laughs> ısırayım. Komple ağzına mı attı? <laughs> Ne yaptın? Buraya bir gel. Nerede yumurta yedin mi? <laughs> Ağzında mı? <laughs> Hepsini ağzına. Ya oğlum niye böyle bir adam oldun sen ya? Ben de az daha o ısırdığımı bulak da Oğuz geri kalanı yeriz. Damat sen ne yapıyorsun? Hani oğlum ben sana gram altın alırdım bu kadar istiyorsan. <laughs> Ne oldu?
Yok be oğlum, ben kazanmayı seviyorum. <laughs>
Direkt attı ısırdı mı?
Tabii iki tane attım önce.
<laughs> İki tane.
Evet. Oğlum dokununca yumurta olduğunu anladım. Baktım çok küçük.
Sen aç mısın?
Evet.
Belli.
Oğuz kırdı yek. Bu da kırmış biraz.
Dur şunu. Bizim atmama fırsat vermiyor ki.
O hey o çikolata var ya.
Ben daha atacakken bu yemiş oluyor ya kusuyor ya yere.
Ee,
<laughs> Al al götür. K dokuz seni ya.
götüreyim.
Ben her gün Survivor izliyorum.
E, bu...
Her gün ben bilmem eşim bilir izliyorum. Ben biliyorum bu işi, sen rahat ol ya. Ağzıma attım bir de küçükmüş girdi direkt. İçinde bir patla sen.
Bence senin ağzın büyük. Ben bak beni güldürüyorsun senin yüzünden.
Ben kusarım bu videoda.
Bu arada ben alttan baksam göremem. Bence ben gözüm açık oynayayım.
Hoş sen yoksun, doğru.
Gözümde gözlük yok ki nasıl göreceğim?
Doğru anladım.
Yenilebilen bir şey mi?
Evet. üç, iki, bir, başla.
Maydanoz.
<laughs> Brokoli. Bu...
Brokoli doğru.
Ben sevmem ki. Oğlum dokununca Allah... Eee.
Oğuz biraz daha fazla koysaydın. Neyiz biz? Yiyecek miyiz hepsini?
Yersiniz.
Böyle.
Yedi mi lan bu? Ben oğlum ben tadına bakmadan elliyor bu bak. Oğuz sen saymadan başlıyor.
Hmm, öyle bir şey adam.
Vade.
Asıl sen saymadan başladın az önce.
Bu el ben başladım değil mi?
<laughs> Sağ ol ya Oğuz, valla damat olmasa nasıl kendi hatasını söyleyecek. Bu arada dört iki değil mi? Dokusu böyle olmasa anlaşılmaz biliyor musun? Aynı ot gibi, çim gibi.
Hmm.
Ben ben maydanoz dedim oğlum. Ben yeşillik bilmem ki, adını bul bulamazdım ki bunu.
Harbi mi?
Vallahi bulamazdım.
Biraz can çekiştirseydik falan.
Bana yeşil bir şey koy maydanoz derim, şey derim, marul derim, kıvırcık derim.
Ya şu zıkkım bizi çok uğraştırdı ya.
Gözünü kapat.
Elini çek benim fanusundan be.
üç, iki, bir, başla.
Pirinç.
Kum mu lan bu? Kedi kumu mu? Köpek kumu mu?
Kanka.
Kedi kumu.
Yedi mi bu? Bir şey diyeceğim, bu bakıyor bence.
Vallahi bakmadım oğlum. Oğlum baksam bu kedi kumu mu? Allah'ını severse bu kedi kumu mu Oğuz? Ben evde kedi mi besliyorum?
Kedi kumu.
Oğlum buradan almadınız değil mi lan?
Kedi kumu.
Yemin ederim göre, görerek bilmedim.
Tamam kanka.
Ben görsem de bunun kedi kumu olduğunu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Tadına baktım ben. Ağzıma aldım bu arada.
Evet şey yaptın he.
Ben direkt ağzıma atıyorum. Kanka şöyle yaptım. Ağzıma attım.
Aynen. <laughs>
Ne oğlum?
<laughs> Ben anlamadım ki. Ben de böyle yapsam bir dahakine yesem ya.
Kanka ben ne yapıyorum biliyor musun? İlk dokundum ya. Dokundum anlayamadım, direkt ağzıma atıyorum. sekiz on tane yaptım ağzıma.
Onu anladım, onu anladım. <laughs> Yumurtadan ben onu çok iyi anladım.
üç, iki, bir, başla.
Pişmaniye.
<laughs> Ya bunu
Yedi mi yine ya?
yiyor.
<laughs> Birader bak bu iyice tat, sen mi listeyi mi verdin önden, bunları bunları sırasıyla getireceğim?
Kanka her şeyi yiyor ya, değil.
Hayır. <laughs> Ben...
Adam dokunurken dikkatli olun dedi.
Yine de yiyor, dikkatli olmuyor.
Dikkat etmedi mi?
Yok.
Bari ben de yiyeyim ya.
Evet.
Saç diyecektim ben elime. Saç nereden bulacaksa.
Ben çok severim pişmanlığı ondan. Vallahi çok severim.
Ya gözünü açsana damat.
Açamıyorum.
O alıştı kanka gözü kapalı yemeğe.
Tadı çok güzel oğlum, yer misin?
Güzel mi?
Vay. Böyle yine pıtır pıtır oluyor, onları sevmiyorum ben.
Yok ondan yok.
Ha hayvan herif elini de bol tutuyor biliyor musun?
İyi, o elle sen bir de kedi kumu dokundun.
Kedi kumu yedi.
Yemediğim mi kaldı benim oğlum?
Doğru.
Ben her şeyi yedim.
Çok dikkat edin tamam. Bekle dur.
Canlı mı? Nasıl dur oğlum? Fanusa da mı dokunmuyor?
Dur hayır dokunmayın. <laughs> Çok dikkat edin. üç, iki, bir.
Ananı kim elimi? Şş, mum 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 ananı
Ateş ama mum nereden çıktı?
Amına. Her seferinde dikkat edin diyor, bu sefer gerçekmiş. Elime bak, elim yandı.
Oğlum adam ateş edin diye şeyini yırttı, bir yerini yırttı. Dokunmayın diye.
Kanka. <laughs> Her seferinde dikkat edin diyor, bu hapır hapır atıyor ağzına, bir şey olmuyor. Ben de bir şey olmaz sandım, oluyormuş.
İyi ki dokunmamışım. Ağzıma atsaydım ne olacaktı Oğuz?
üç, iki, bir, başla.
Bu ne lan?
Et.
Tavuk.
Tavuk. But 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 but.
Bacak, kanat, but, but, but. Baget, baget.
But but but.
Baget, baget, baget.
Kimi sayacağız?
Kim dedi ilk?
But işte.
Baget.
But, but ilk ben dedim.
Hayır oğlum ben dedim.
But ilk ben dedim.
Hayır oğlum baget bu.
Bu ilk tavuk dedi.
But değil ki. But değil ki, baget oğlum bu.
Oğuz bu ne?
Aynı anda dedik ama. Baget oğlum bu.
But.
Ben de dedim, aynı anda dedik baget.
Aynı anda demedik.
Hayır oğlum.
Kanka ben dedim.
Oğlum bu tavuk but değil bu arada.
Kanka bu da... <laughs> Kanka bir şey değil mi bak, e, bu direkt e, et me et dedi ya, sonra tavuk dedi, ben dokununca direkt şu kemiğe but dedim.
Değil oğlum, but değil bunun adı.
Evet.
İlk ben dedim yani. İstiyorsan kaydı açalım bakalım.
Sonra üstüne bir but da damattan geldi ama ben orayı
But dedi he.
Hayır oğlum.
kaçırdım.
Aynı anda dedik.
Açarız kamerayı. Aynı anda demedik kanka.
Bakarız da bu but değil oğlum, baget bu.
But oğlum.
Buna but denilmiyor.
Kanka but ne diyor?
Ya tavuk but bu değil işte. Bakacağım ben.
Kanka bu but, manyak mısın? Baget dediğin ne? Kanka but. Bu but yazınca bu çıktı ya bak, başka sayfaya bak.
Dur bir dakika oğlum bakacağım. Hayır oğlum bekle.
Baget tavuk tıkla.
Ben de aynı şeyi söyledim Oğuz. Ben, benim dediğim de buna çıkıyor.
Kanka but ama bu.
Ay ben baget.
Tamam da daha.
Ben bu but demeden tavuk dedim Oğuz.
Oo, bu nasıl şey?
Hayır.
Evet abi ben de onu savunuyorum. Sen et dedin. Ben o arada elimi sokuyordum. Sen tavuk dedin.
Et demedim oğlum, tavuk dedim.
Ben de tutar tutmaz but dedim.
Sonra sen de
Kardeşim buna bakacağız videoda, ona göre sayarız. Ben senden önce demiş olabilirim.
Hayır bence şimdi açalım. Kanka imkan ilk kim dedi butu?
Peki tavuk sayılmaz mı?
Mevlüt dedi.
Tavuk.
Ben ilk önce tavuk koyacaktım.
But ama bu.
Sonra vazgeçip but koydum.
O zaman but. Yani senin bilmemizi istediğin şey ne?
Oğlum bu but değil değil. Abi ben bunu but olarak bilmiyorum. Peki nasıl olacak?
Bilseydin kardeşim.
But, bu, but.
Ben bunu baget olarak biliyorum. Kebap.
Lan Zaten yeniyor bu. Ne bak bir adam çıktı ya.
Oğuz bunu videoda say şey yap lan. İzle tamam mı? Ya buralarda ıslandı hep ya.
Başla deyince başlayacağım kanka.
üç, iki,
En azından bari bir farkla yenildim diye insanlara şov yaparım.
bir, başla.
Aa.
Mintak. Şerefsiz bu sefer cif. Şey bu.
Değil.
Yenilen bir şey mi bu?
Evet.
Yenilen mi? Saçmalama oğlum bu.
Aa, jöle bu.
Jöle değil oğlum bu ya.
Değil.
Limon, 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 limon şeysi bu.
Cif. Neydi la? Cif'in neydi o mavisi ya?
Lan salak yeniliyor. Şekerli bunu. Şekerli cip mi olur?
Ne yeniliyor oğlum? Yenilmez ki.
Hmm, kanka bu şey, ee, bu konsantre. Konsantre bu. Ne konsantresi?
Evet.
Ama ne konsantresi? Çilek.
Değil.
Ayva.
Oğuz bu yenilen bir şey mi?
Evet.
Ciddi misin?
Evet. Mevlüt yiyor şu an.
Değil. <laughs>
Limon oğlum bu bir şey konsantresi ya. Bunu başta getirseydim ben bilirdim.
Bunlar...
Ekşi bu. Portakal. Ay dişim değdi.
Oğlum bu şey ya. Nasıl deterjan oğlum bu?
Kanka yeniliyor man. Oğuz ben deterjan mı yiyorum?
Hayır.
Oğlum bunun yenilmesi imkansız oğlum.
Yeniliyor.
Midem bulan, bulandırdı bak ağzımda kaldı.
Kanka bu konsantre bu bir şey ya.
Oğlum su ver köpürür bu lan.
Biz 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 bunu eski çalıştığımız yerde bir yerde kullanıyor muyduk?
Bunun adı neydi ya?
Evet.
Biliyorum abi ben bunu biliyorum ya. Bundan içecek yapılıyor. Formülü bile biliyorum. Bunun bir litresinden iki litre içecek çıkıyor.
Ne dedi? İstiyorsan ismini söyleyeyim.
Yok dur.
Ya Oğuz bu deterjan bak.
Değil.
Bulaşıkları yıkadıkları şey bu.
Değil.
<laughs> Salak mısın, ben yiyorum sabah beri. Kanka biliyorum ben bunu ya. Yazın sattığımız içecek, içecek bu. Kıvamı biraz nar ekşisi gibi.
Oğlum sulandırılıyor işte bulaşık yıka... Peçete versene Oğuz.
Kanka içilen bir şey bu, yenilen bir şey.
Oğuz peçete verir misin?
Oğuz yenilmiyor mu?
Yeniliyor.
Oğuz manyak mısın? Bulaşıklar mı yiyor bunu Oğuz?
Al.
Kanka yeniliyor, ciddi mi yeniliyor?
Önünde.
Jöle gibi bu şey ya. Of.
Ya oğlum saçmalamayın gerçekten mi?
Biliyorum biliyorum. Hatta bunun formülünü ilk biz götürdük yapalım diye.
Evet.
Kanka biliyorum adını, ben bilmiş sayılır mıyım?
Hayır.
Oğlum ben haftanın üç günü bulaşık yıkıyorum. Bak bu bulaşık yıkadığımız det deterjan.
Değil.
Oğuz bu det yani bu yenilmeyen bir şey mi?
Evet.
Yeniliyor.
Yeniliyor diyor, mal mısın?
Lan mintak mintak bu mintak.
Değil.
<laughs> Allah Allah. Oğlum yiyor mu? Bu yiyor mu lan?
Oğlum yiyor mu oğlum ben sabah beri ya?
Kanka yiyor. Biraz acı ama konsantre biz.
Ya oğlum yalan söyleme ya.
Ben kokusundan biliyorum ya.
Oğuz bakacağım bu yiyor mu diye bakayım mı?
Pas diyebilirim. Yok bak.
Kanka ben bulacağım, hayır en azından diyeceğim ki bir farkla.
Oğuz tadına baktım dilim gitti oğlum. Tamam ben pas diyorum ya.
Bir farkla en azından.
Mevlüt demiyor.
Oğlum bunun ol im yemek imkansız yemek bir şey olması ya.
Kanka tadına baktın mı?
Baktım oğlum.
Ben, oğlum acı değil ki.
Dilimle teyit ettim oğlum. Bulaşık yıkanılan deterjan bu.
Sen deterjanın tadını nereden biliyorsun? Aa Piril bu, Feyri.
Evet.
He, ben kazandım.
O yap.
<laughs> Zaten yenmiştin ya kanka ben <laughs> Bu adam niye gördüğü her şeyi yiyor?
Oğlum söylüyorum.
<laughs>
Ya söylüyorum sana bir saattir söyle.
Sen az önce ya gördüm söylüyorum mu dedin?
Hı.
Kameralara mı oynuyorsun sen? Gördüm dedin sen.
Gördüm gördüm demedim oğlum.
<laughs> Gördüm dedin.
Gördüm demedim.
Sabah bir seni inandıracağım diye şunu var ya köpüklü hale getirdim. Bunu atmayalım bu arada, annem bulaşık yıkar.
Oğlum kokusundan tanıyorum ya.
Hala yiyor lan. Ben yenildim mi şimdi? Allah Allah. Ne olacak şimdi? Gram altın gitti ha.
Gram altı artı bir de.
Artı.
Artısı yok oğlum. Artıyı montajda keseriz. <laughs> Bak.
Öyle bir şey yok. Ben burada ben burada kuş bıldırcın yumurtası yedim, köpek maması yedim, kedi kumu yedim.
Her şey kral olmak için miydi?
Her şey kral olmak için.
O zaman altın vermeyeyim.
Sen yine de onu da ver ya.
<laughs> Altın mı kölelik mi krallık?
Bizi de oğlum hayırdır ya ben.
Mesela birini seçecek olsaydın.
Krallık.
Valla.
Helal olsun.
Ben orada sana daha zulüm olurdum oğlum.
Neyse umarım bir gün olursun. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videoyu eğer beğendiyseniz biz bunun part ikisini ormanda devasa ürünlerle yapmaya karar verdik. Eğer ki bu videonun altına kaç yorum gelirse beş yüz. beş yüz tane yorum gelirse arkadaşlar bu videonun ikisini ormanda ve gördüğünüz zaman şaşıracağınız ürünlerle çekmeyi düşünüyoruz. Oğuz gerisi sende artık isterlerse. Sizi seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet. Söylemek istediğim şey var mı? Kendi kanalımda söylersin. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me.